Öncelikle bu tip organizasyonların yapılması, yani Iraklı iş adamları ve Türk iş adamlarını bir araya getiren uluslararası böyle platformların kurulması, iki tarafın devletinden, hükümetinden yetkililerin bir araya getirilmesi ve karşılıklı çalışma kurultaylarının oluşturulması son derece önemli. Özellikle bu bölgede, Orta Doğu bölgesinde iş yapan iş adamları için çok faydalı olduğunu, verimli olduğunu düşünüyorum.
Güvenlik konusunda neler düşünüyorsunuz?
Güvenlik elbette hala önemli bir konu, önemli bir nokta. Bölgeye yatırım yapacak olan ya da bölgede iş yapacak olan şirketlerin, holdinglerin mutlaka güvenlikle ilgili maliyetlerini hesaplarken maliyet birimlerinin üzerine %2, %3 civarında en azından birkaç milyon dolar güvenlikle ilgili mutlaka bir pay bütçe ayırmaları gerekiyor.
Peki sizin hedefleriniz neler? Siz kendi hedefleriniz olarak neler öngörüyorsunuz?
Biz 2011 yılının ilk 6 ayı için, 2011 yılı için hedeflediğimiz bütçelere 2011'in ilk 6 ayında ulaştık. 2012 yılında yaklaşık bir 300 milyon dolarlık bir hedefimiz var şu anda. Tahmin ediyoruz bunu da gerçekleştireceğiz. Öyle düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.